8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz milli antrenör Soner Kul. Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz Soner Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Adanalardan bizlere kadar geldiniz.
Evet, Adana'dan buraya geldim.
Nasılsınız? <laughs> Bizler de iyiyiz, sağ olun.
İyiyiz, siz nasılsınız?
Sıcak mı Adana şu sıra?
Adana çok sıcak. Evet, yaz aylarında çekilmez bir sıcak var Adana'da.
Ya değil mi? <laughs>
Adana'nın ama kışı da sıcaktır. Yani ben biliyorum ki Adana'da kışın kalorifer bile yoktur pek çok evde.
Evet, hiç.
Avantajımız o zaten.
Evet.
Kışın, yani kışı hissetmiyoruz. O soğuğu hissetmiyoruz iliklerimizde.
Bugün bize çok güzel bilgiler vereceksiniz.
Aynen öyle.
Evet.
Biraz önce de konuştuğumuz gibi online'larınız var. Bunlarla ilgili çok güzel bilgiler alacağız.
Evet.
Nasıl insanları zayıflatıyorsunuzu soracağız size.
Tabii.
İlk sorumuzdan başlayalım Soner Bey.
Tabii başlayalım.
Bölgesel zayıflama var mıdır? Varsa ne gerekir?
Şimdi bölgesel zayıflama bizim Türk toplumunda herkes aklında soru işareti vardır. Bölgesel zayıflamak istiyorum, göbeğim gitsin yeter veya basenim gitsin yeter diye bize çok fazla böyle sorular geliyor. Ben de her zaman şunu söylüyorum, bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur. Vücudunuzda kalori açığı oluşturduğunuzda vücudunuzun hangi bölgesinde yağ varsa vücudunuz kalori açığında o yağları enerji olarak kullanır. Ya işte basenimde yağ var, o gitsin, göbeğimdeki yağlar kalsın diye bir şey yok. <laughs> Vücuttaki yağların hepsi açık oluşturduğunuz andan itibaren yok olur gider.
Orada.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Çünkü komple zayıflamak var, evet, ama sonrasında artık zayıflama noktasına denk geldiğinizde kalan bölgesel yağlarınızı zaten dediğiniz gibi açıktan gidebiliyorlar.
Tabii ki bölgesel çalışma vardır ama bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur. Yani bölgesel çalışabilirsiniz.
Evet.
Mesela basen bölgenizi veya kalça bölgenizdeki kasları çalıştırmak istiyorsunuzdur. O bölgeye yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Bu ayrı bir şey.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Peki sporun yeri yoktur diyorsunuz. Peki saati var mıdır? Ve de neden sporun yeri yoktur diyorsunuz? Siz bir milli antrenör olarak. <laughs>
Bir merkez sahibi de olarak.
Evet.
Evet.
Evet, yani şimdi şöyle bir algı var. İlla spor yapmak için spor salonuna gitmeliyim düşüncesi var. Bu yanlış. Sporun yeri yoktur. Aslında zamanı da yoktur. Yani uygun olduğunuz saatlerde sporunuzu yapabilirsiniz. İşte evde spor yapabilirsiniz, parkta spor yapabilirsiniz. İş yerinizde, ofisinizde vaktiniz vardır. O anda spor yapabilirsiniz. Spor salonunda da spor yapabilirsiniz. Yani sporun bir yeri yok. Yeter ki isteyin. Spor yapmak için mevcut ortam, imkanlarınız varsa ortamda spor yapabilirsiniz. Ama sporun zamanı var mı, saati var mı? Aslında o da yok ama metabolizmamızın en aktif olduğu saatlerde spor yapmak daha uygundur.
Evet.
Ama imkanınız yok, vardiyalı çalışıyorsunuzdur. Akşam boş vaktiniz vardır. O zaman metabolizmayı o saatte de aktif hale getirebilirsiniz. Yağ yakabilmek için.
Soner Bey aslında diyor ki zaman yok ama siz her türlü sporunuzu yapın.
Tabii.
Evet, bu sabah yaptığınız spor çok daha etkili ve çok daha verimli olabilir ama sadece sabah yapamıyorum diye sporda bırakmayın. Doğru mu?
Evet, Dünya Sağlık Örgütü demiyor ki yani spor salonuna illa gidin diye bir şey yok yani. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki günde mutlaka 10.000 adım atın.
Yani bu da bir spor, bu da bir egzersizdir. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız günlük mutlaka yürüyüşünüzü yapın egzersiz olarak.
Kesinlikle. Ama niye spor merkezleri tercih ediliyor Soner Bey biliyor musunuz? Bir şimdi karşıda bir danışan olarak ben size söyleyeyim.
Evet.
Başımızda biri var. Yani onun enerjisiyle, onun bizi destekleriyle ilerliyoruz. Size Adana'da olmayan kişiler için bir destek sağlıyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi spor salonuna gidip birebir eğitim almak tabii ki güzel bir şey. İşin uzmanından eğitim almak güzel ama artık teknoloji çağındayız. Her şey sosyal medyaya döndü. Yani istediğiniz bir ülkedeki bir antrenörle görüşüp ondan eğitim alabiliyorsunuz. Online destek alabiliyorsunuz. Ben mesela bunu yapıyorum. Yaklaşık 8 yıldır uzaktan eğitim sistemim var. Diyetisyen hanımefendiyle beraber yanımda çalışan. Onunla beraber biz kişilere Türkiye'nin dört bir yanındaki, dünyanın dört bir yanındaki Türk vatandaşlarına hizmet veriyoruz. Eğitim veriyoruz.
Nasıl güzel.
Yani ben antrenman programı hazırlıyorum videolu bir şekilde. İnternet üzerinden yolluyorum. Evde uyguluyorlar veya spor salonunda uyguluyorlar. Diyetisyen hanım da beslenme programlarını hazırlıyor kişilerin. Onlar da diyetlerine uyuyorlar ve kilo veriyorlar.
Sıkı takip yapıyorsunuz aslında, bu mudur?
Kesinlikle, çünkü ekibim içerisinde yaklaşık 11 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Bu ekibin içerisinde sosyal medya danışanları var. Onlar 3 güne bir, 5 güne bir üyelerimizi arayıp durumlarını soruyorlar. Beslenmen nasıl gidiyor? Antrenmanları yapıyor musun? Spor yapıyor musun? Soner Hoca'ya düzenli bilgi veriyor musun? İsteyen de benden görüşüyor. Görüntülü veya telefonla, hiç fark etmiyor.
Süpersiniz hocam ya.
Peki efendim.
Peki. Evet, <laughs> sizdeyim.
<laughs> Neden kilo alıyoruz ve nasıl kilo verebiliriz?
<laughs>
Ya neden kilo aldığımız aslında maddeler halinde sıralayabilir işte.
Evet.
Bulunmuş olduğumuz ortam, yani şimdi bakıyorsunuz insanlarda geçim sıkıntısı olduğu zaman stres olabiliyor. Ben bunu sadece bir örnek olarak gösteriyorum. Stres zaten kortizol hormonu vücudumuzda salgılandığında başlıyorsunuz zaten şişmeye, ister istemez vücudunuz ödem yapıyor, metabolizmanız iyi çalışmıyor. Yani iç organlar diyoruz nelerdir? İşte böbreğimiz, bağırsağımız, işte bilmem kalbimiz, birçok şey.
Karaciğerimiz.
Yani istediğimiz gibi bize hizmet vermiyor bu vücut stres yaptığımız zaman. Bunun dışında kötü beslenme alışkanlıkları ikinci madde. Yani hep dışarıdan yiyor insanlar, dikkat ederseniz. Yani hızlı fast food yiyecekler tüketiyoruz. Bu da bizim sindirim sistemimizi bozuyor. Yine bağırsaklardan başlayarak. Bunun dışında yine egzersiz yapmamak.
Hı hı.
Egzersiz, yani vücudumuzu hareket ettirmiyoruz, metabolizmamız çalışmıyor.
Buna ne diyorlar biliyor musunuz Soner Bey? Ama ben bütün gün hareketli çalışıyorum.
İşte o bir bahane bence.
Çünkü vücut ona alışıyor, öyle değil mi?
Peki en önemlisini söyleyeyim size. En önemlisi kan değerlerinin kontrolü. Kimse kan değerlerine baktırmıyor. Yani 6 ayda bir mutlaka kan testi yaptırın, aile hekimliğine gidin, bir hastaneye gidin, vitaminlerinize baktırın, tiroid hormonlarınıza, insülin direncine baktırın diyoruz. Kimse umursamıyor. Yani bu bir fobi haline gelmiş. Kan aldırmamak. Biz de üyelerimize ısrarla ilk kayıt olurken şunu söylüyoruz. Mutlaka bize bir kan testi getirin.
Doktorunuzla görüşün, öyle bize gelin.
Süper, takip de süper. Peki su hayatımızın en önemli noktası. Su tüketmezsek bizler kilo vermede ne gibi problemler yaşayabiliriz?
İşte bu da başka bir, yani kilo almayla ilgili başka bir madde. Su ve yağ yakımı, her zaman bundan bahsediyorum. Eğer vücudumuz yani bir bitki gibidir, bir ağaç gibidir. Eğer vücudumuzu beslemezsek vücudumuz bize istediğimiz performansı vermez. Metabolizmamızın yine çalışması için suya ihtiyacı var. Yani vücudumuzun 3'te 2'si zaten %75'i sudan oluşuyor. Bunu zaten herkes söylüyor. Siz su içmediğiniz zaman, suyu ihmal ettiğiniz zaman dikkat edersiniz ki böbreklerinizle ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Kesinlikle.
Ciddi bir problem yaşayabilirsiniz. Böbrek taşı oluşumu olabilir. Fazla kesinlikle bağırsaklarınızla ilgili kronik kabızlığa kadar götürür bu olay.
Bağırsak sıkıntısı.
O yüzden kilo vermek isteyen insanlar mutlaka vücut yapılarına göre, biz genelde 2-3 litre diyoruz. Bunu hesaplayıp bir diyetisyenle de görüşüp en azından günlük su tüketimlerini uygun bir şekilde almaları lazım.
Evet. Çok haklısınız.
Peki aç kalarak kilo vermek doğru mudur?
Yani aç kalarak, yani şöyle söyleyeyim, yani <laughs> baktığınız zaman yine bizim Türk toplumunda kilo vermeyi aç kalmak olarak görüyorlar.
Verilebilir mi ya da daha doğrusu diyeyim.
Hep soru işareti. Ben aç kalmak istemiyorum. Veya kendi kendilerine diyet yapan kişiler, insanlar kilo vermek için bilinçsiz bir zayıflama diyoruz biz kilo verme. Kas kaybı yaşıyorlar. Unutmayalım ki kalbimiz de bir kastan oluşuyor. Yani bu kalp krizi riskine kadar götürür. Bu yüzden her zaman şunu söylüyoruz bu sebeple. Uzman bir diyetisyenle beslenme programınızı görüşün. Yani uzman bir diyetisyen size beslenme programınızı hazırlasın. Mesela bir spor hocasının beslenme listesi hazırlamasına ben karşıyım. Ben kendim karşıyım. Bunun eğitimini aldık mı? Evet, üniversitede sporcu beslenmesi altında 4 sene boyunca kalori hesaplaması, proteinler, karbonhidratlar birçok şeyin eğitimini aldık. Ama işin uzmanından tabii ki, ehlinden bilgi almak en doğrusu.
Tabii, tabii.
Aç kalarak kilo vermek sağlıksızdır. Ölüm riski vardır.
Allah korusun diyelim.
Tabii Allah korusun.
Peki sizin gibi yine bir uzman ve milli antrenör karşımızdayken zayıflamak isteyenler için soracağım bunu. Zayıflamak isteyenler sizce neler yapmalı?
Yine 5 tane maddeden başlayalım.
Hadi lütfen.
Birincisi, yani öncelikle şu stresli ortamdan bir uzak durmamız lazım kilo vermek istiyorsak. Bunun dışında beslenme, antrenman, bunlar çok önemli. Egzersiz ve beslenme. Bunlara özen göstermemiz lazım. Günlük almış olduğumuz kaloriyi, günlük harcayacağımız veya bazal metabolizmamızın harcamış olduğu kaloriyi iyi bilmemiz lazım. Su tüketmemiz lazım. Uykumuza dikkat etmemiz lazım ve 5. madde mutlaka bir aile hekimliğine gidip kan testi vermemiz lazım. Bu 5 maddeyi uygularsak çok rahat bir şekilde kilo veririz.
Sağlıklı bir insan oluruz aslında. Sizin bu saydıklarınızı hepsini yapan bir kişi gerçekten kendine ve sağlığına çok dikkat eden bir kişidir.
Evet. Ama çok basit değil mi sizce de? Yani belki birinci madde çok zor.
Baktığınızda çok basit, evet söylediğiniz.
Hani stresli ortamdan <laughs> uzak durmak zor ama diğer 4 madde su içmek, uykumuza dikkat etmek veya antrenman, beslenme ve kan değerlerinin kontrolü.
Tabii.
Yani aile hekimliğine gitmek sadece 5 dakika. Aile hekimliğine gidiyorsunuz.
Hocam çok kilom var diyorsunuz, bir kan testi istiyorum diyorsunuz. 5 dakikada kanınızı alıp öğleden sonra sonuçlar elinize geliyor.
Evet, çok kolay.
Tabii.
Hatta elimize bile gelmiyor artık, telefonumuzda çıkıyor.
Evet, yani buna dikkat edin.
<laughs> Evet.
Gitmemize bile gerek yok. Yani e-nabızdan falan oradan buluyoruz yani.
Evet, telefonumuzdan çıkıyor.
Peki bir ayda 10 kilo vermek mümkün mü ve sağlıklı mı?
Bu benim reklamım. Bir ayda 10 kilo vermek ister misiniz? Ama şurada soru şu. Kime göre, neye göre?
Evet.
Şimdi ideal kilosunun üstünde 30 kilo fazlası olan birine bir ayda 10 kilo verdirebilirsiniz. Kalori açığı oluşturarak 4-5 kilo yağ kaybı, vücut su ve tuz ve şeker oranını azaltarak vücudundaki 4-5 kilo fazla ödemi arttırabilirsiniz.
Evet.
Bu tamamen hesaplı olur. Ama yani şimdi 1.60 boyundaki 50 kilo olan bir hanımefendiye bir ayda 10 kilo verdiremezsiniz.
40 kilo mu olsun?
Bu sağlıksız olur. Yani bu da risk taşır.
Evet.
O yüzden ben bu bir reklamdır. Yani bir ayda 10 kilo vermek ister misiniz? Tabii bir ayda 10 kilo verebilir bir insan. Ama ideal kilosunun üstünde 10 kilo veya fazlası olması lazım ve bunun bir kısmını yağ olarak, bir kısmını ödem olarak atması lazım.
Evet. Evet.
Kesinlikle kas kaybı yaşamaması lazım.
Burası çok önemliydi hocam.
Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Vermiş olduğunuz güzel bilgi için çok
Evet, çok güzeldi.
Ben teşekkür
teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
ederim.
8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz Milli Antrenör Soner Kul idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.